Yılbaşı hazırlığım var da. Bu arada ya bunların hepsi o kadar çocuklarım gibi yani. Bunu ellerimle kendim yaptım tamamen. Bu çok ünlü bir modacının vesaire. Tabii özeller var, bunlar alınmışlar var vesaire vesaire. Tabii çok emek var. Şimdi hepsini detaylı gösteremiyorum. O kadar emek verilmiş şey. Baksana şunlara, baksana. Ee, söylemek istediğim şu. Şu elli altı beden bu. Bu da elli iki beden. Bunları sahneye çıkan bir arkadaşıma yani hediye etmek istiyorum. Çok kıymetlidir benim için. Ama yılbaşı geliyor, sahneye çık. Bak yine söylüyorum, çok kıymetlidir. Bu kırmızı yakalıyı ve bu taşlıyı hediye etmek istiyorum. Bu elli altı beden, bu elli iki beden. Ee, bunun için tek şartım şu. Bana D M'den e, mesaj atabilirsiniz. Tek istediğim kendi D M'inizden, yani profilinize girdiğimiz, girdiğimde sahne kostümleriyle, storylerinizde, sahnede sizi gördüğüm e, gerçek profiller, ben onun gerçek olmadığını anlarım. Ben size bunları kargolarım. Vallahi çok da mutlu olurum. Yani bakmayın, hep çocuğum gibidir. Hani isteyen varsa bu ve bu. Bu dediğim gibi büyük, en kilolu zamanımdan. Bu da elli iki beden.